Alışverişe çıktığında sürekli ayakkabı alıyorsan senin köklenme problemin vardır. Köklenme problemi derken aslında kök çakrasını kişilerin kastediyoruz. Kök çakralarında bir tıkanıklık olabilir. Bir kişinin kök çakrasında köklenme problemi varsa şunları yaşıyor olabilir. Çok fazla taşınırlar ya da dünyaya kendilerine ait hissetmedikleri için çok fazla ayakkabı alırlar, ev dekorasyonunu değiştirme ihtiyacı duyarlar. Hatta halı çok fazla değiştirme ihtiyacı duyarlar. Aynı zamanda bu kişiler kendini güvende hissetmezler. Bedenlerinde özellikle dizlerinde ve de ayaklarında ağrılar olabilir. Tüm bu sorunları yaşayan kişiler peki neler yapabilir? Hayatlarına mutlaka ve mutlaka doğa yürüyüşleri eklemeli. Özellikle havaların ısındığı bu günlerde ayakkabılarınızı, terliklerinizi çıkararak toprağa basarak, basarken de niyet alın. Kök çakramın şifalanmasına niyet ediyorum. Ya Metin, Ya Rakip, Ya Kavi esmalarını da niyet alarak içinizden geçtiği kadar da dillendirebilirsiniz sevgili canlar. Bolluğunuzun, bereketinizin artması için sağlıklı bir şekilde dünyaya köklenmeniz de gerektiğini hatırlayan olun sevgili canlar.